Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere muaf derslerle ilgili bilgi vereceğim. Muaf ders nedir? Almamız gerekiyor mu? Zorunlu mu? Muaf dersten kalırsak zorunlu derse eklenir mi? Evet arkadaşlar, öncelikle muaf ders nedir? Muaf ders, bir dersten 3 kez kaldığınız zaman o ders muaf olur. Ya da daha önce örgün eğitim lise okudunuz. O dersten geçtiniz. Diyelim ki İngilizce dersinden İngilizce 1'den örgün eğitimde geçtiniz. Açığa geçtiniz. Bu ders muaftır. Yani bu dersi açıkta tekrardan almazsınız. O şekilde muaf olur. Ama açık lise için konuşalım. Bir dersten 3 kez kalırsanız o ders muaf olur ama kredisini alamazsınız. Yani 3 kez kaldınız, ders muaf oldu. Size herhangi bir kredi vermez ama zorunlu ders sayısından bu ders düşer. Bunu söylemiş olalım. Seçmeli dersten farkı nedir? Arkadaşlar seçmeli dersten bir farkı yok. Çünkü seçmeli ders seçip geçseniz de kredisini alıyorsunuz. Aynı şekilde muaf ders seçip geçseniz de o dersin kredisini alıyorsunuz. Yani herhangi bir fark yok. İstediğiniz zaman muaf ders ya da seçmeli ders seçip sınava bunlardan girebilirsiniz. Sizlere herhangi bir zararı olmayacağını bu şekilde söylemiş olalım. Muaf dersten kalınca zorunlu olur mu? Hayır arkadaşlar, muaf dersten kaldığınız zaman hiçbir şey olmaz. Aynı şekilde muaf kısmında gözükür. Yani diyelim ki matematik 2 dersinden muaf oldunuz, 3 kez kaldınız. Tekrardan sınava girmek istiyorsunuz, bu dersi alıyorsunuz. Kredisi yüksek diyelim. Kredi almak için ders alıyorsunuz, kaldınız. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Aynı şekilde muaf olarak kalır, kredisini almazsınız. Ama o dersi geçerseniz, yani muaf bir dersi alıp dersi başarıyla geçerseniz, 9 ve üzeri doğru yaparsanız o dersin tam kredisini alırsınız. Bu şekilde muaf dersler, yani seçmeli derse benzetebilirsiniz. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.